Rabıta şirki. Rabıtayla ne kastedildiğini kendi kaynaklarından öğrenelim. Rabıta bir müridin, mürşidi kamilinin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. Rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak son derece tevazuyla yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arana vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de peşinden yavaş yavaş oraya aktığını ve indiğini hayal ederek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünden kaybetmemektir. Kendi açıklamalarından da anlaşıldığı üzere rabıta, müridin mürşidini yani Allah'ın velisi olarak kabul ettiği kişinin simasını her zaman zihninde hayalinde canlandırması, onu anması, zikretmesi, ihtiyaç anında ondan medet umması, duasında yani ibadetinde Allah'la arasında aracı kılmasıdır. Bu apaçık bir şirktir. Bu uygulama aynen Mekke müşriklerinin yaptığı uygulamaya benzer. Nitekim müşrikler, bu heykeller nebilerin ve salih kimselerin sembolleridir. Bunlar Allah'la bizim aramızda bir vasıtadırlar, bu vasıtalarla biz Allah'a yaklaşıyoruz diyorlardı.
İyi bil ki halis din yalnız Allah'ındır. Ondan başka dost edinen kimseler, biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye tapıyoruz derler.
Görüldüğü üzere müşrikler iyi niyetleriyle Allah'a daha çok yaklaşmak için aracılar kılıyorlardı. Ama bu iyi niyet onları şirkten kurtaramamıştır. Aslında rabıta ve benzeri uygulamaların yapılmasında etken olan tasavvufçularda bulunan kutup ve gavs inancıdır. Tasavvufçulara göre kutup en büyük velidir. Bütün erenlerin başı Allah'ın izniyle kainatta tasarruf sahibidir. Gavs ise darda kalındığında sığınılan ve istimdad edilen yani yardım istenilen kutuptur. Darda kalan sufiler yetiş ya gavs diye gavsa sığınırlar.
Onlara göre gavs, istimdat edene yardım elini uzatır. Tarikatçıların abartıp, ilahlaştırıp gavs ilan ettikleri kişilerden biri de Abdülkadir Geylani'dir. Şimdi ekranlarınıza onun hayatını anlatan bir filmden bir kesit yansıtacağız.
O Ebu Muhammed, Kutb-i Rabbani, insanların ve cinnilerin rehberi olan Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleridir. Tam sekiz asırdan fazladır, insanların sığınağı, darda kalmışların imdadına yetişici olmaya devam etmiştir.
Evet, yanlış duymadınız. Onlara göre Abdülkadir Geylani öldüğü halde tam sekiz asırdan fazladır darda kalmışların imdadına yetişici olmaya devam ediyor. Bu nasıl bir inanç? Bu apaçık bir şirktir. İnsanların sığınağı, yardım isteyeceği sadece Allah'tır. Aciz kullar değil.
Müşriklere de ki, Allah'tan başka ilah zannettiğiniz şeyleri çağırın. Onlar zararı sizden ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur.
Şimdi aynı filmdeki başka ifadelere de bakalım.
O Gavsül Azam'dır. Ona bu ismi Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Bu cihanın güneşi, sevgiler hazinesi, ta arştan haber veren Geylani türbesidir. Feyiz şualarıyla ölü kalpler dirilten bu binlerce velinin gönüller kubbesidir. Dilden dile dolaşan, Kaf dağlarını aşan, çaresiz kalmışların gerçek mürebbisidir. İlmiyle, kemaliyle bizlere yol gösteren, iman, İslam ve dinin sarsılmaz kalesidir.
Bir insanın nasıl ilahlaştırıldığını ve türbesinin nasıl tapınak haline getirildiğini gördünüz. Onun Gavsul Azam olduğu, türbesinin de ta arştan haber verdiği inancı aynen Mekke müşriklerinin inançlarına benzer. Mekkeli müşrikler Kabe'yi tavaf ederken şöyle derlerdi. Emret Allah'ım, senin hiçbir ortağın yoktur. Yalnız bir ortağın vardır ki onun da bütün yetkilerinin de sahibi sensin. Müşriklerin kafası çok karışık olur. O ortağın ve bütün yetkilerinin sahibi Allah'tır demekle kendilerini kurtaracaklarını sanırlar.
Kutup, gavs gibi adlarla andıkları kişilere olağanüstü yetkiler yakıştıran kişiler de öyledir. Onlar da bu yetkiyi Allah'ın verdiğini söyleyince işin içinden sıyrılacaklarını sanırlar. Bu onların gerçekte Allah'ı isim ve sıfatlarıyla birlemediklerini gösterir. Bunlar Allah'ı hakkıyla bilmedikleri için yaptıkları şirkleri haklı göstermek için Allah'ı haşa dünya hükümdarlarına yani kullara benzetirler. Oysa Allah onların bu benzetmelerinden münezzehtir.
Onun benzeri olan hiçbir şey yoktur. O her şeyi işitir ve görür.
Hükümdarlarla vatandaşları arasındaki aracılar gibi Allah'la kulları arasında aracılar olduğunu kabul ediyorsanız, nasıl ki vatandaşlar ya direkt olarak ihtiyaçlarını hükümdara aktarmayı saygıya aykırı gördüklerinden ya da aracıların hükümdara kendileri için daha yararlı olur düşüncesiyle ihtiyaçlarını aracılara arz edip aracılar da bunları hükümdara iletiyorlarsa, Allah'la kulları arasındaki aracıların da kulların ihtiyaçlarını Allah'a ilettiklerini, Allah'ın da ancak onların aracılığıyla kullarını hidayete erdirdiğini ve onlara rızık verdiğini, halkın ihtiyaçlarını bu aracılardan isteyip onların da bunları Allah'tan istediklerini söylüyorsanız, bunu söyleyen kafir ve müşriktir. İşte bu şekilde vasıtalara gerek yoktur. Çünkü Allah kuluna herkesten ve her şeyden yakındır.
Kullarım sana beni sorarlarsa, şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını, bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Her işinde yalnız Rabbine yönel, isteyeceğini O'ndan iste.